Of! Hay hak! Yar bana bir eğlence medet. Hay!
Hayda! Hacı Cavcav, ne bu ya sabah sabah?
Yar bana bir eğlence medet.
Ne bağırıp duruyorsun? Başımı şişirdin.
Yar bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence medet.
Şimdi geliyorum ben senin yanına. Kendine dikkat et, dikkat et.
Gel Karagöz'üm, gel de bir görüşelim.
Dur ben geleyim de bir dövüşelim.
Aman Karagöz'üm öyle değil, gel de biraz sohbet edelim.
İşte geldim şimdi, söyle bakalım. Nedir senin derdin?
Derdim yoktur Karagöz'üm, canım sıkılır biraz.
Sen limon musun sıkılırsın be adam? Anlamadım.
Aa, ilahi Karagöz'üm, sen öyle limon deyince birden aklıma bilmeceler geldi.
Sor bana, sor. Bütün bilmecelerin cevapları bende. Sor bakalım.
Eskiden hatırlar mısın, birbirimize bilmeceler sorar, çoluk çocuk hep bir arada sohbet ederdik.
E anladık. Soracaksan sor artık.
Tamam bakalım. Başlıyorum, hazır mısın?
Hazırım, bekliyorum.
Yeşil mantolu, kırmızı entarili, siyah düğmeli.
Aman bildim, bu benim hatun.
Yapmayın efendim, senin hatunun işine, işine ben bilmece ha soruyorum.
İyi de benim hatunun mantosu yeşil, entarisi kırmızı, düğmeleri siyah.
Hayır, bilemedin Karagöz'üm. Karpuz olacaktı doğru cevap.
Canın karpuz mu istedi bu mevsimde? Hayrola?
İlahi dostum, bilmecenin cevabı bu.
Ama sen de çok zor soruyorsun Hacı Cavcav. Tamam, yine sor, bak bu sefer bileceğim.
Dur bakalım. O zaman sana kolay bir bilmece sorayım.
Yok öyle kolay bilmece istemem. Bilirsem bir tekliğini alırım. Zor sor.
Aman, aman efendim. Ne demek, tabii ki. Bilirsen bir teklik senin.
Hadi bakalım o zaman. Sor, bekliyorum.
Çat orada, çat burada. Çat kapı arkasında.
Bildim, bildim. Bak bu da çok kolaymış. Benim hatun.
Hayda, Karagöz'üm, senin hatun da yine nereden çıktı?
Aa Hacı Cavcav. Benim hatun da çat orada, çat burada, çat kapı arkasında saklanır. Aniden çıkıp önüme beni azarlar hep.
Ah benim iki gözüm, yine bilemedin. Cevap süpürge olacaktı.
Süpürge üstünde paralansın he mi?
Aman olur mu öyle he- şey hiç?
Mızıkçılık yapıyorsun hep. Benim tekliği vermemek için. Sor, sor bir daha. Ben sana bir bilmece sorayım o zaman. Sen bana sorma.
Sor bakalım Karagöz'üm.
Ama bilemezsen alırım bu sefer bir tekliğini. Ona göre. Kabul mü?
Tamam, kabul. Sor bakalım, bekliyorum.
Uzun yoldan kuş gelir, ne söylese hoş gelir.
Abam, aman bu muydu sorduğun zor bilmece? Mektup bunun cevabı.
Saymam ben bunu. Sen kopya çektin. Saymıyorum bunu. Bana ne, bana ne?
Ama mızıkçılık yok Karagöz'üm.
Saymam ben bunu. Bir tane daha soracağım. Eğer bunu da bilirsen o zaman kabul edeceğim. Sen tekliği vermemek için elinden geleni yapıyorsun.
Tamam efendim, hadi sor. Yeni bir bilmece bakalım, bilemezsen vereci bilemezsen vereceğim bir tekliği söz.
Mızıkçılık yaparsan tepelerim seni ona göre.
Yapmam yapmam söz dedim ya.
Peki o zaman dinle. Yedi delikli tokmak, bunu bilemeyen ahmak.
Aman bu muydu senin zor bilmecelerin Karagöz'üm? Bundan kolay ne var ki? İki göz, iki kulak, iki burun, bir de ağız. Başımız Başımız bu bilmecenin cevabı.
Ben senin başına çorap öreyim de gör bakalım o zaman.
Vurma Karagöz'üm.
Sen de karşıma geçmiş gülersin.
Ben en iyisi bir an önce kaçayım.
Kaçma boşuna, peşindeyim, hemen arkandayım.